Herkese hayırlı Ramazanlar. Lokman Hekim Etik Değerler Kulübü olarak Sağlıklı Yaşam ve Ramazan konulu röportaj serimize hoş geldiniz. Bu programda birbirinden kıymetli hocalarımızla Ramazan'ın getirdiği yeniliklerin sağlık üzerine etkilerini konuşacağız.
Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk hocam.
Ee, normal şartlarda oruç ile ilgili konuşurken orucun faydalarından bahsederiz geleneksel olarak. Ama e, hareket sistemi ile ilgili konuşacaksak eğer burada e, orucun olumlu değil de hareket sistemini azaltıcı bazı etkileri var. Bizim vücudumuzda hareketten sorumlu aktif yapılar kaslardır. Bu kasları da enerji olarak sonuçta e, glikoza ihtiyaçları var. Oruç demek glikozun kesilmesi, karbonhidratın azalması demek. Sonuçta bir kas için gelişimden, iyiye gidişten bahsedeceksek onun kuvvetinin artmasıdır burada çıktığımız. Ama orucun bir kasın kuvvetini arttırmakla ilgili bir etkisini bilmiyoruz biz. Kasın kuvvetini arttırmak için onu yüklemeniz gerekiyor çünkü. Oruçta böyle bir şey yok. Ama e, şunu söyleyebilirim. E, orucun e, kasın enerji metabolizmasıyla ilgili çok olumlu faydalarıyla ilgili yayınlar okuyoruz biz. Siz biliyorsunuzdur ki siz hemşiresiniz. E, kan glikozunun dokulara geçmesi için insüline ihtiyaç var. Ama yapılmış araştırmalar diyor ki bize e, oruç anında, o açlık anında vücuttaki e, karbonhidratın, e, hazır olan karbonhidratın bitmesi durumunda kandaki glikozun kasa geçişinde bazı otomatik mekanizmaların devreye girdiği ve insüline minimal ihtiyaç duyulduğu söyleniyor. Bu bize bir şey hatırlatıyor. Diyabet hastalığının tam tersidir bu. Böyle bir faydasından bahsedebilirim ama bunu benim anlatmam ne kadar doğrudur bilmiyorum. Benim alanım daha böyle kas olduğu için söylüyorum. Ee, belki şunu söylemem lazım. Ee, orucun şöyle güzel bir yanı var. Ee, vücutta bazı faydalar elde edebilmek için vücudu strese sokmak gerekiyor. Gerçekten anahtar kelime budur. Vücut strese girdiği zaman bazı çıkış yolları arıyor. Şimdi bundan artık bilmiyorum binlerce yıl geriye gidelim. İnsanın dünyadaki ilk haline, Hazreti Adem'in yaşadığı döneme gidelim. O dönem Allah'ın bizi içerisine koyduğu doğa şartlarını düşünün. Devamlı proteinle besleniyorduk. Devamlı olarak yırtıcı hayvanlardan kaçıyordu. Hareket halindeydi. Şimdi biz iki bin yirmi üç yılında sanayi devrimi olmuş. E, oturuyoruz, hareket etmiyoruz ve devamlı olarak e, yağ tüketiyoruz, karbonhidrat tüketiyoruz. Aslında fabrika ayarlarımızı değiştirdik biz. Oruç aslında bizi birazcık fabrika ayarlarımıza çeviriyor. Yani uzun süreli aç kalıyoruz. Hazreti Adem döneminde devamlı hazır yiyecek bulamıyorduk. Buzdolaplarımız yoktu bizim. Aslında yaratılışa uygun bir iş yapmış oluyoruz orada. Vücudu strese soktuğunuz zaman vücut bazı yanıtlar arar, bazı çareler arar. Soğuğa maruz kalmak gibi, egzersiz yapmak gibi ve aç kalmak gibi uzun süre. Uzun süreli açlık durumunda vücut e, Vücut, hazır bulunan e, enerji depolarını tükettiği zaman e, farklı depolara yönelir. Nedir bunlar? Bizim vücudumuzdaki depo yağlardır. Depo yağların mobilize edilmesiyle yağları kullanmaya başlar ki e, biz biyokimya kitaplarımızdan biliyoruz ki bir mol yağdan elde edilen enerji bir mol karbonhidrattan elde edilen enerjiden çok fazladır. E, bu sayede de aslında fiziksel aktiviteye devam edebiliriz biz. Yani oruç aslında yatmamızı gerektiren bir aktivite değildir. Oruçken bir insan normal günlük fiziksel aktivitesine e, mütemadiyen devam edebilir. Belki burada bizi birazcık uykuyla ilgili, bizim sirkadiyen ritmimiz değişiyor çünkü orada. İlk üç gün, beş gün o ritmin oturması birazcık zaman alır. E, o oturduktan sonra o problemler ortadan kalkar. E, oruçlu bir insan normal işini, normal günlük hayatındaki e, aktivitelerini hiç sorunsuz bir şekilde yapabilir. Burada belki bir uyarıda bulunmam lazım. Bu önemlidir. Ben fizyoterapistim. E, egzersizle ilgili e, bir uzmanlık alanım var. Egzersiz yapan bir bireyde, siz hemşiresiniz. Normalde bir insan vücut ısısı otuz, otuz altıdır. Egzersiz yapan bir bireyde bu ısı otuz sekiz, otuz dokuz, kırk derecelere kadar çıkar. Egzersiz vücut ısısını çok arttıran bir aktivitedir. Ee, aktif çalışan kasların o sürtünmesi, kan akışının hızlanması bu ısı artışından sorumludur. Şimdi bu kadar yüksek ısıyı vücudun yayması lazım. Bir şekilde o ısıyı e, dış ortam ile temas ettirip ısıyı düşürmesi lazım. Hipotalamik termostat diye bir şey vardır vücudumuzda. Isının artmasıyla birlikte o kanı e, deri altına doğru, deriye doğru yönlendirir ve gözenekleri de açarak, ter, ter bezlerine giden kan miktarını açarak e, oradan terlemeyle birlikte e, vücudumuzdaki o e, sıvı moleküllerinin dışarıya çıkmasıyla birlikte ve onların buharlaşmasıyla, e, buharlaşırken biliyorsunuz dış ortamdan ısı alarak buharlaşır. Orada bir serinleme hissi olur. Yani ısıyı yaymış olur. Şimdi oruç tutan bir bireydeki vücudundaki sıvı miktarı bellidir. Akşama kadar tekrar e, sıvı alamayacağı için bir yerde bu kritik seviyeye gelir ve terleme durur. Kişi eğer yoğun fiziksel aktivite yapacaksa, futbol oynayacaksa, basketbol oynayacaksa, bize öğrenciler daha çok böyle hocam ben spor salonuna gidiyorum diyor. Gidebilir miyim diye soruyor. Böyle ağırlık kaldıracaksa burada sıkıntılar ortaya çıkabilir. Niye çıkabilir? Egzersizde çok büyük bir ısı, bunu yaymakta sorun ortaya çıkar. İşte hipertermi dediğimiz olay ortaya çıkar. Ee, ısıyla ilgili belki bazı e, komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Onun dışında oruç tutan bir birey normal günlük hayatına, e, normal hayatına devam ettiği gibi edebilir. Hiçbir problem yoktur yani.